Ayıcık Sütlü ile eğlence başlıyor. <laughs>
Herkese merhaba.
Merhaba. <laughs>
Bugün de yine çok çılgın bir soruya
Çılgın mı çılgın cevaplar vermek için birlikteyiz.
birlikteyiz.
<laughs> O zaman gelsin sorumuz.
<laughs>
Hı hı.
Gelsin sorumuz.
Hemen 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 hemen. Hemen bir iki üç çek.
Hemen hemen çekiyorum. Hop, gel bakalım sorumuz neymiş?
Aha. Hı hı. Yolla.
Çok güzel bir sorumuz var.
Al, al söyle.
Sorumuzu sormadan önce arkadaşlar kanalımıza abone olursanız, videolarımızı beğenirseniz çok mutlu oluruz.
Çok mutlu oluruz.
Evet.
Evet, şu çılgın soru gelsin bakalım. Hı hı.
Geliyor. Geri dönüşüm ne demektir?
Oo, şimdi Ayça'cığım, şimdi yani geri dönüşüm aslında bazı çöpleri normal çöp kutusuna atmamak demektir.
Evet, Sütlücüm. Hı.
Yani çöpleri ayırmak. Yani mesela plastik şişeleri normal çöp kutusuna değil, üzerinde şu yeşil işaretin olduğu çöp kutularına atmak demektir.
<laughs> E, sanırım şu işaretten bahsediyorsun.
Ve bir de... E, ha.
<laughs> Evet.
Evet, evet, aynen bu işaretten bahsediyorum. Okulda, marketlerde ve bazı parkların yanındaki çöp kutularında olan işaretten.
Evet, hatta bu işaretten böyle bazı ambalajların üstünde de görüyoruz.
Hmm, hmm, Ayça'cığım, yani çöpümüzü bu ambalaja atın mı demek oluyor o zaman?
Değil mi? E, yok.
Ha.
E, bu ambalaj geri dönüştürülebilir malzemeden yapılmıştır demek oluyor Sütlücüğüm.
Hmm, hmm, düşüneyim.
Şimdi biz geri dönüşüm lafını çokça duyuyoruz ama geri dönüşüm nedir, nasıl yapılır, ne kadar önemli bir şeydir onu biraz konuşabiliriz.
Evet. Süper olur Ayça'cığım.
Evet.
Çünkü bazen benim kafam karışıyor. <laughs>
Sütlücüm şöyle, bizim gün içinde bir sürü çöpümüz oluyor. İşte yiyecek içecek artıklarımız, şişeler, kağıtlar, piller, lastikler.
Evet. Meyve sebze atıkları. Hı hı.
Evet.
Evet, düşününce gün sonunda bir sürü çöpümüz oluyor.
Evet. İşte bu çöpler önce evimizdeki çöplere, oradan sokaktaki çöp konteynerlarına ve oradan da büyük şehir çöplüklerine gidiyor ve birikerek büyümeye başlıyorlar.
Hı. Of, kocaman çöp dağları.
Kulağa çok hoş gelmiyor değil mi?
Iy.
İşte bu çöp dağlarını büyütmemenin bir yolu da geri dönüşüm yapmaktır.
Hmm.
Geri dönüşüm, yeniden kullanılabilir çöplerimizin belli işlemlerden geçtikten sonra yepyeni bir ürün haline gelmesidir.
Hmm. Yani çöplerden yeni şeyler yapmak. <laughs> Hı hı.
Aynen öyle Sütlücüğüm.
Hı hı.
Bu sayede hem biz çöpümüzü azaltmış oluyoruz hem de doğa için faydalı bir şey yapmış oluyoruz.
Hı hı. İşte benim burada kafam karışıyor bazen Ayça'cığım. Mesela plastik şişeleri geri dönüşüm kutusuna atabilirim değil mi?
Aa, tabii Sütlücüğüm, plastik olan her şeyi geri dönüşüm kutusuna atabiliriz.
Hı hı.
Plastik tabaklar, çatallar, işte plastik şişeler, kırılmış oyuncak parçaları, lastikler, balonlar, aklına ne geliyorsa hepsi hop geri dönüşüm kutusuna.
Hı hı. Hmm. E peki mesela muz kabuğu?
İşte muz kabuğu, elma kabuğu, yumurta kabukları, fındık fıstık çöpleri, bunun gibi yiyecek içecek artıklarımız doğada çözünebilir çöplerdir.
Hı hı. Hı hı. Doğada çözünür çöpler, tamam.
Evet, yani böyle toprağa karıştıktan bir süre sonra çürüyüp yok olmaya başlıyorlar.
Hmm. O yüzden yiyecek çöpleri çöp kutusuna.
Aynen öyle.
E peki bitmiş piller?
Piller doğruca geri dönüşüm kutusuna.
Doğruca.
Hemen.
Hmm, peki kullanılmış kağıtlar?
Kullanılmış kağıtları da üzerinde kağıt işareti olan geri dönüşüm kutularına atabiliriz.
Hı. Tamam.
Metaller, camlar, ambalaj artıkları, piller, bunlar hep geri dönüştürülebilir çöpler Sütlü.
Hı hı. Hepsi doğru geri dönüşüm kutusuna. E ama bir dakika.
Aynen öyle. Heh, ne oldu?
Bir dakika Ayça'cığım. O zaman normal çöp kutusuna atacak çok az şey oldu.
İşte evet.
<laughs>
Hem çöpümüzü azaltmış olduk hem de doğamızı korumaya katkıda bulunmuş olduk.
Hop, bir sürü şey geri dönüşüm kutusuna. E peki geri dönüşüm kutusuna atılan çöpler nereye gidiyor?
Evet. Çok güzel bir soru daha. Sütlücüm, o geri dönüşüm türlerine göre ayrıştırılıyor. İşte kağıt, metal, plastik, cam, pil gibi.
Hı hı.
Sonra bu çöplerin türüne göre geri dönüşüm merkezlerine gönderiliyor. Orada da bu çöpün türüne göre işlemden geçiriliyor.
Vay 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 vay. <laughs> Hı.
Mesela metaller. Önce böyle minicik parçalara ayrılıyor.
Metaller. Hı.
Sonra böyle iyice sıkıştırılıp tek parça haline getiriliyor. Daha sonra ince ince kesiliyor ve çok ama çok yüksek sıcaklıklardaki fırınlarda eritiliyor.
Hı. Evet.
Ardından kalıplara dökülüyor ve yepyeni parçamız fabrikalara gönderilmeye hazır.
Hı hı. Sonra da belki yeniden içecek kutusu oluyorlar değil mi?
Evet, ya da bir araba parçası da oluyor olabilir.
<laughs> Aa, o zaman o zaman Ayça'cığım belki bisiklet de olabilir.
Evet, evet olabilir Sütlücüm tabii ki.
Heh.
Mesela plastikler de önce iyice temizleniyor. Sonra tıpkı metaller gibi minik parçalara ayrılıyor ve yine çok yüksek sıcaklıklarda eritiliyor. Peki sonra ne oluyor?
Yeniden kullanılmak üzere fabrikalara gönderiliyor.
Aynen öyle.
<laughs>
Belki bir poşet, belki bir ambalaj, belki plastik bir şişe olarak tekrar karşımıza çıkıyor.
Oyuncak.
Oyuncak da olarak çıkabilir.
Oyuncak mı? O zaman o zaman Ayça'cığım bu kova kürek takımı da olabilirler.
<laughs> Neden olmasın? Plastik olan her şey olabilir.
E, ya da ya da Ayça'cığım belki de e, top oluyorlardır.
Top da olabilir, balon olabilir.
Ay ya da ya da ya da Ayça'cığım oyuncak araba oluyorlardır. E, hani şu robota dönüşenlerden var ya.
Ha, aa, evet, ya plastik olan her şey olabilir.
<laughs> Evet. İnanılmaz Ayça'cığım. Peki kağıtlara ne oluyor?
Evet. Çok güzel bir soru daha.
<laughs> Hep çok güzel sorular soruyorum Ayça'cığım.
Evet Sütlücüm, harikasın.
Teşekkürler.
Kağıtlar da önce tıpkı metaller ve plastikler gibi şöyle minik minik parçalara ayrılıyor. Ama sonra metallerden farklı olarak kağıtlar ısıtılmıyor, ıslatılıyor.
Hı hı. Hı. Islatılıyor mu?
Evet, şöyle suyla iyice bir hamur haline getiriliyor ve kocaman makinelerle şöyle iyice sıkıştırılarak yeniden kağıt haline alıyor.
Ve sonra da harika bir resim defteri oluyorlar.
Aynen öyle.
<laughs> Geri dönüşüm süper harika bir şeymiş Ayşe'cim. Artık hiçbir plastik, metal ya da kağıt atığıma çöp olarak bakmayacağım.
Nasıl yani?
Artık hepsine yeni oyuncağım gibi bakacağım Ayça'cığım.
Ha.
Artık hiçbiri çöpe gitmeyecek. Hepsi hop geri dönüşüm kutusuna. Bütün metal çöpler benim ya da bir arkadaşımın bisikleti olacak, düşünsene.
Harikasın Sütlücüğüm.
<laughs>
Şöyle yapalım. İstersen kendi geri dönüşüm kutumuzu tasarlayalım. Evdeki böyle atıklarımızı onların içinde biriktiririz. Sonra çevremizdeki geri dönüşüm merkezlerine götürüp atarız. Nasıl fikir?
Süper bir fikir Ayça'cığım. Hadi hemen hemen yapalım. Hemen yapalım Ayça'cığım, hadi hemen.
Tamam tamam.
<laughs>
Arkadaşlar isterseniz siz de böyle kendi zevkinize göre güzel bir geri dönüşüm kutusu tasarlayabilirsiniz.
Evet yapabilirsin. Ay, Ayça'cığım, Ayça'cığım ben böyle mavi bir kutu yapayım diyorum.
Evet. Tamam.
Üzerine de böyle rengarenk bir geri dönüşüm işareti koyalım.
Süper fikir. Bunu yapabiliriz.
<laughs> Tamam.
Tamam. Arkadaşlar yepyeni bir çılgın soruda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Görüşürüz. Ha Ayça'cığım ya da ya da şey e, kutuyu sarı yapayım, işaret mavi olsun.
<laughs> Mavi mi dedim?
Hmm, ya da şey bir tane bisiklet resmi çizer miyiz?
Ha, o da olabilir. Olur, sen bir karar ver.
<laughs> Tamam.
Her şeyi yaparız.
Önce önce maviyi koyarım.